Yaşı çok kötü, bir de alkol malkol içemez ama.
Ne düşünüyorsunuz beyefendi? Çok
Oğlum bu müptezel mi amına koyayım? Alkol malkol içemiyor falan <laughs> yapıyor gelene geçene. Kafayı yemiş manyak karı. Şimdi biz eleştirme yapıyoruz ya. Hocam takıl at bütün pisliğini at.
Sen yoksun kardeşim, kalbe attı kızı.
Terapi seansı şu an.
Alkol içmiyor. Alkol içmiyor, ne yapayım ben? Alkol içmiyor. Ya alkolsüz mekan ne yap? Alkol içiyor musun alkol?
Çok değil ya. Çok, ya alkolik değilim.
Şu kıza artık bir şey
Abla sen ne olsun istiyorsun?
Arkadaşlarımla gidiyorum ya. Bırak eğleneyim orada.
İyi de erkekli kızlı muhtemelen alkol de alırsınız.
Tamam. E bir zahmet.
Arkadaş ayağı
Yok, benim arkadaş çevrem öyle değil, merak etme. Bu 3-5 tane yakın arkadaşım var.
Eyvallah. Adam gibi söyle de.
Salın da onlarla da gideyim biraz Sapanca bungulu <laughs> takılayım mı?
Yaşı uygun değildi. Bir de
Yaşı çok kötü, bir de alkol malkol içemez ama.
Ne düşünüyorsunuz beyefendi? Çok
Oğlum bu müptezel mi amına koyayım? Alkol malkol içemiyor falan <laughs> yapıyor gelene geçene. Kafayı yemiş manyak karı.
Siz tamam sormak
O zaman balonu havaya at.
Atayım.
Tamam, balonu havaya at. Elinde durmasın yani.
Balonunu ver diyorsun.
Aynen.
Tamam beyefendiye balonu siz kabul ediyor musunuz?
Eşleştiniz mi?
Versin eşleşelim.
Tanışmak mı istiyorsun?
Evet.
Kabul ediyoruz.
Ediyorum.
Buyurun. Alkışlıyoruz.
Bu içiyordur dedi, götür dedi.
Tek eşleşen abla da.
Vallahi ama bir dakika bir
Çok sevindim.
şey söyleyeceğim. Alkol içiyor mu diye sormadın.
Evet, son sorum.
İçiyor musun?
Alkol kullanıyor musun?
Alkol kullanıyorum.
Aa.
Şu an gönlüm. Şu an kazandı gönlünü.
Adamın tepkisi çok iyi. Alkol kullanıyorum. Kullan amına koyayım. Hadi gidelim de buradan. <laughs> Çok iyiydi bu ya. Dur açacağım.
Bir şey söyleyeceğim. Alkol içiyor mu diye sormadın.
Evet, son sorum.
İçiyor musun?
Alkol kullanıyor musun?
Alkol kullanıyorum.
Aa.
Kaynan. Yani mümkünse annesi ölmüş.
Senin hatta.
Ya bu nasıl bir mantık abi? Bu nasıl bir mantık ya?